Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili yay burçları, Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Gündeminizde neler var? Neylerin cevabını bulmak istiyorsunuz, almak istiyorsunuz, duymak istiyorsunuz? Bununla ilgili lütfen içinizden geçirin, yüreğinizden, kalbinizden size bir yol olması, size bir arkadaş olması için lütfen niyet edin. Ben de hemen başlıyorum. Çok fazla zaman kaybetmeden. İlahi güçten izin istiyorum. Görmediklerimizi göstermesi, duymadıklarımızı duyurması. Yay burcuna Eylül ayında bir yol, bir arkadaş olması için niyet ediyorum. Ve kartlarımı karmaya başlıyorum. Ben kararken siz içinizden geçirin. Neyi duymak istiyorsanız, neyin cevabını almak istiyorsanız. Aynı zamanda arkadaşlar kişisel danışmanlık almak isterseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Tarot Yıldızı Gülşen yazarak Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Randevuları oradan veriyorum. Hemen başlıyorum sevgili Yay burcu Eylül ayı gündeminde neler var? Şimdi şu şeytan kartı çıktı ve o beni hiç mutlu etmedi. O şeytan kartının üzerine neymiş bu şeytani duygu, bu saplantılı şey neymiş bakalım, neyle alakalıymış. Sonrası da pek mutlu etmedi beni ama neyse. En azından neden dolayı olduğunu öğrendik. Hayattaki, şimdi neden o şeytan kartının üstüne kart çektim? Gülşen Hanım, yani tarotta sonuçta şeytan da var. Niçin arkasından çektim? Arkadaşlar olumsuz olan şeyleri çağrıştırmıyoruz hiçbir zaman. Olumsuzluğun üstüne olumlu bir şeyler söylüyoruz ki olumluyu çağrıştıralım. Olumsuz insanları hayatımızdan gönderiyoruz. Olumsuz olan, sizi negatif yola sevk eden, sizin enerjinizi düşüren herkesi, enerji kemirgenlerini hayatınızdan bir çıkarın, bir uzaklaştırın, bir yol verin. O yüzden hemen üstüne bir kart çekiyorum. Öyle kalsın istemiyorum.
Yani tarot bir felaket tellahı gibi davranan arkadaşlara da, tarot okuyucu arkadaşlar, yani meslektaşlarım diyeyim ben. Yani bir felaket tellahı gibi davranmamaları lazım. Tarot bize bir arkadaş, bir yol arkadaştır. Bize bir yol gösterir, bir yön gösterir. Bir şeytani kart çıkmış olabilir ama siz en azından şu an onu bileceksiniz ve ona göre davranacaksınız. Bu da bir nevi size yol gösteren bir insan olacak. Bir insanmış gibi olacak. Felaket tellahlığına gerek yok yani açıkçası. Her şeyi olumsuza çeken insanlara gerek yok hayatımızda. Videonun bu kısmına lütfen geçmeyin. Geçmenizi istemiyorum aslında. Ya çünkü sizin orada hislerinizin buraya hepsinin aktığını düşünüyorum. Tamamen neyin cevabını almak istiyorsanız onlar buraya yansıyor. Yani bunu geçtikten sonra bir anlam ifade etmiyor açıkçası. Şimdi bir dilek tutmanızı istiyorum. Sevgili yay burçları. Bu dilek kartınız olsun. Dileğiniz bakalım ne olacak? Onunla ilgili bir kart seçelim. Bunu en son açacağım. Onu şuraya koyayım. Aşk kartlarını da alayım. Şunu şöyle alayım.
Hemen başlıyorum. Hemen bir kahvemden bir yudum alayım. Evet sevgili yay burçları. Eylül ayında gündeminizde neler var? Sıra sıra okuyorum kartlarınızı. Bir şeytan kartı geldi. İlk başta dediğim gibi yani bu şeytan kartı nedir? Hayatınızda bazı şeylerin rayından çıkması olarak ben nitelendiriyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Çalışıyorsunuzdur ama çok çalışıyorsunuzdur. Bir şeyi kafaya takıyorsunuzdur ama çok fazla takıyorsunuzdur. Bir kıskançlığınız vardır ama çok fazla kıskanıyorsunuzdur. Yani gibi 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 fazlası ya da sizi kıskanan bir insan vardır ama aşırı kıskanıyordur. Mesela bu bir şeytani bir güç olarak da çıkar burada. Saplantılı bir aşk gibi çıkar. Yani kıskançlık bir süre sonra sıkar, boğar, kötüye sevk eder ya, onun gibi düşünün. Saplantılı bir aşk olabilir, bir bağımlılığınız çok fazla olabilir, o artık artmıştır. Onu bir dikkate alın der. Kıskançlığınız çok fazladır, onu bir dengeleyin der. Ama böyle bir enerji durumu söz konusu. Ama bu enerji neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Kötü enerji sonrasında birileri gidiyor hayatınızdan. Yani bu şeytani kartın ardından gelen kart birinin terk edişi. Birileri üzülüyor ama giden kişi mutlu. Arkasına bıraktığı hiçbir şeye bakmıyor. Yani bu sonrasında sizi üzecek olan şey bir terk ediş, bir ayrılış, bir yerlerden gitmek. Bir işten bile ayrılabilirsiniz mesela. Bir ayrılış, bir yeri bırakıp bir yerdeki hayatınızı bırakıp başka bir hayata gidiyorsunuz. Yani oradaki ödülleriniz, paranız, hiçbir şeyi gözü görmeden bir gitmektir bu. Arkasına bakmadan gitmekten bahsediyor. Aynı zamanda Oğlak Burcu'yla ilgili, yani çevrenizdeki Oğlak Burcu'yla ilgili bu insanın size yardımı, desteği olabilir. Bu insan gündeminizde olabilir. Bu insanla insani ilişkilerinizde bir sıkıntılar olabilir ya da bir bağlantı olabilir aranızda kısacası. Çevrenizdeki Oğlak burçlarına dikkat edin derim ben size. Aynı zamanda bir yerlerden, birilerinden darbe alıyorsunuz. Ama nasıl bir darbe biliyor musunuz? Yani bu aldığınız darbe tamamen konumunuzu koruyorsunuz, evinizi koruyorsunuz, yuvanızı böyle korumaya altına almışsınız. Hala mücadele etmeye devam, bıkmadan, yılmadan bir darbe alıyorsunuz, kalkıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Bir darbe daha alıyorsunuz, kalkıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Yani bu sizin gücünüzün fazla olduğunu da gösterir burada. Yani belki de çok iyi niyetli bir insansınızdır ve sürekli size darbe vuruyorlardır. Bu da buraya yansımıştır.
Dikkatli olun derim. Kupa ası bir aşk teklifi gelebilir. Zaten şurada da teklif var. Sonrasında da söyleyeceğim. Bir teklif olabilir. Duygusal, romantik zaman geçireceğiniz bir zaman, bir süreç. Hayatınıza bir aşk dahil olabilir. Nasıl bir sevinç olayı yaşayacaksınız biliyor musunuz bu haberde? Bir temiz gözyaşı. Sonrasında bir gözyaşı dökeceksiniz bu haberden sonra, bu sevinç haberinden sonra. Aynı zamanda bu bir bebek haberi de olur. Bir bebek beklentiniz varsa, birilerinin bebeğiyle ilgili bir düşünceniz varsa, ondan haber gelmesini bekliyorsanız evet o haber gelebilir ve sonrasında sevinç gözyaşları dökeceksiniz. Ama temiz haber, temiz gözyaşı diyebilirim. Hemen arkasından mahkeme çıkmış. Mahkeme adli olaylarla, savcılıkla bir işiniz vardır, bir evrakınız vardır, onlar gündeme gelebilir. Mahkeme işleriniz vardır, onlardan haber gelebilir. Aynı zamanda insanların arasında bir muhakeme de yapabilirsiniz. Yani bazı adaletsiz davrandığınız durumlar varsa ya da size adaletsizlikle davranıldıysa, yani insanlar arasında bir muhakeme yapıyorsunuz diyebilirim. Ve sonrasında bir teklif, yine bir teklif, bir aşk teklifi, bir iş teklifi size doğru geliyor diyebilirim. Varsa eğer böyle bir hayatınıza birinin gelmesini istiyorsanız evet birisi geliyor, yani beyaz atlı prensiniz geliyor. Eğer hayatınızda biri varsa size bir teklifle geliyor ya da size bir hediyeyle geliyor. Elinde bir şeyle geliyor size diyebilirim. Aynı zamanda bu insan balık, yengeç, akrep burçlarından olabilir ya da yükseleni balık, yengeç, akrep burcu olabilir. Size bir teklif getirilebilir. Hani hadi hayatım bir tatil aldım gidiyoruz gibi düşünün. Böyle bir teklifte bulunabilir. Aynı zamanda bir hediye getirebilir. Tekrar az önce söylemiştim sanırım. Tekrar ediyorum. Ve sonrasında bolluğun, bereketin olduğu bir ay sizin için diyebilirim. Eylül ayı. Ve hemen arkasından 6. çakra baş melek Metatron nedir? Bu üçüncü gözümüz bizim. Yani şöyle söyleyeyim. Tamamen içinize yöneldiğiniz, sezgilerinizi kuvvetlendirdiğiniz, her şeyi görebildiğiniz, görmeye niyet ettiğiniz bu duygunuz Eylül ayında açık olacak. Fal bakabilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat edin. Rüyalarınızda bazı mesajlar size gelebilir. Tarotla ilgileniyorsanız, yani spiritüel alanlarla ilgileniyorsanız Eylül ayı size bunun destekleyecek. Üçüncü gözünüzün açık olduğu, bazı şeyleri hissettiğiniz bir ay diyebilirim. Ya da şöyle söyleyeyim, mesela evde korkutmak gibi olmasın mesela ama hani yürüyorsunuz arkamdan biri mi geliyor? Böyle şeyler hislerinizin kuvvetli olacağı bir dönem içerisine girebilirsiniz. Aynı zamanda bir denge problemi var. Bazı şeyler böyle rayından çıkmış.
İlk başta dedim ya şeytan kartıyla beraber. Belki maddi açıdan çok fazla açılmışsınızdır. Bunu bir dengelemeniz lazım. Karşı tarafa çok seviyorsunuzdur, çok ilgi gösteriyorsunuzdur. Bunu bir dengelemeniz lazım. Dediğim gibi yani şeytan kartı zaten bunu gösteriyor. Hayatınızda bazı şeylerin abartısından, yani abartılmasından, çoğaltılmasından. Mesela bir şeye üzülüyorsunuzdur ama çok fazla üzülüyorsunuzdur. Bunu bir dengeye koymanız lazım. Bir dengelemeniz lazım. Yani davranışlarınıza da dikkat edin. Mesela birilerine davranırken dengeli davranmaya çalışın. Her zaman olduğu gibi davranın. Bir gün farklı, bir gün farklı değil. Bunu da söyler. Hepsini anlatır yani. Hemen arkasından Oğlak, Başak ve Boğa burcundan birinin yardımını, desteğini alabilirsiniz. Çok fazla insan karakteri çıkmış. Yani hep su grubu ve tılsım, para grubu. Yani Oğlak, Başak, Boğa burcu, Balık, Yengeç, Akrep burcu var çevrenizde. Bu insanların olduğunu, bu insanlarla alakalı durumlar olabilir. Bu insanlarla konuşabilirsiniz, bunların yardımını alabilirsiniz, desteğinizi alabilirsiniz. Hayatınıza girecek aşk bu gruptan da olabilir, su grubu olabilir. Aynı zamanda da Oğlak, Başak, Boğa burcundan birileri olabilir. Romantik olacağınız bir dönem, romantik ilişkiler yaşayabilirsiniz. Yani burada iki su grubu, bir erkek bir kadının birbirine baktığını görüyorum. Yani burada romantizmin had safhada olduğu, karşılıklı beraber konuşulduğu, sohbet edildiği insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Ama kadın da erkek de su grubu diyebilirim. Aynı zamanda bir Oğlak, Başak ve Boğa burcundan bir bayan, bir kariyer sahibi, dediğim dedik, otoriter, ailesine düşkün, materyalist, çalışmayı seven bir insan da dahil olabilir. Dedim ya, yani hep insan karakterleri çıkmış çevrenizde Eylül ayı içerisinde. Bunlarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Aynı zamanda burada dedim ya 6. çakra, 3. gözünüz çok açık olacak. Bu su grubunun çıkması spiritüel alanda psişik güçlerinizin güçlendiği, az önce dedim ya bir fal, bir tarot gibi bir şey düşünüyorsanız, evet Eylül ayı gerçekten sizin bu alanda ilerlemeniz için çok doğru bir ay olduğunu söylüyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Fedakarlık gerektirecek şeylerde bulunabilirsiniz, yardımseverlik yapabilirsiniz. Birinin size gizli olan duyguları açığa çıkabilir. Yani gizli duyguları var ama size söylemek istemiyor ama söyleyecek diyebilirim.
Bu insanlar güvenilir insanlar bu arada. Bunu da söyleyeyim. Tamamen sağlam karakterli, sadık, güvenilir insanlar olduğunu da söyleyebilirim. Yani size bir zarar dokunacak insanlar değil aslında. Size daha çok yararı dokunacak karakterler çıkmış burada. Hemen sonrasında da sanki siz böyle bir özgüven kaybı, bir isteksizlik, hayatın anlamını sorgulama, yani bir şeyler yapmak için bir şeyler yaparken böyle başarısız olacakmışım gibi bir his. Yani dikkatinizin dağıldığı, biri size elini uzatmaya çalışıyor. Biri size yardımcı olmak istiyor aslında ama siz hiçbir yardımı istemiyorsunuz. Hiçbir eli, uzatılan eli görmek istemiyorsunuz. Hepsini geri çeviriyorsunuz. Tamamen içinize yönelmiş. Dediğim gibi yani bir isteksizlik, bir kendi dünyasında böyle hayatı sorgulayan, kendi dünyasında kaybolan bir uyanmanız lazım. Yani böyle bir kendinize geleceksiniz. Zaten mahkeme kartı da aynı şeyi söylüyor. Burada mesela mahkeme kartında ölen insanlar var ve İsrafil meleğin elindeki şeyin ismini unuttum şimdi, aklıma gelmiyor. Neyse, üfledikten sonra insanlar uyanıyor, tekrardan hayata dönüyor. Sizin de birden hayata döneceğiniz o olumsuzluktan, o bir kendini kapatmışlıktan bir çıkmanız gerekiyor, çıkacağınız diyebilirim. Aynı zamanda mantığınızla başarılara imza atacaksınız. Biraz mantıklı davranın der. Başarılı olmanız için mantığınızı çalıştırmanız lazım. Liderlik pozisyonda olan insanların hayatınıza dahil olabilir. Yani bu nedir liderlik vasfı? Bir patron olabilir, bir yönetici olabilir, bir devlet olabilir. Devlet gibi bir yerden bir haber gelebilir. İmparator kartı soğuk bir karttır. Yani ben çok sevmem açıkçası. Soğukluktan da bahseder. Birileriyle aranıza bir soğukluk girebilir. Aynı zamanda bu yüksek yerlerden bir haber bekliyorsanız artık o puzzle'ın son parçasının tamamlanma zamanının geldiğinden de bahseder. Disiplin gerektiriyor açıkçası hayatınız. Biraz boş vermişlik var, biraz disipline olmanız lazım. Bunu söyler hayatınızda. Hemen arkasından bir aşk var. Hemen arkasından da kalp çakrası var. Bu kadar olur. Şunu söyleyebilirim. Kalbinizin atacağı, gerçek anlamda birini seveceğiniz. Aşağıdaki aşk kartları da aynı şeyleri simgeliyor ama ben şimdi burada söyleyeyim, devam ederken yine söyleyeceğim.
Bir aşk dahil olabilir hayatınıza. Bu gerçek anlamda sizi sevecek, gerçek anlamda kalbinizin atacağı, kalp çakranızın titreşim sağlayacağı. Yani şöyle söyleyeyim, mesela çok sevmek, heyecanlanmak, kalbinizin atması, ama bu sağlıktan da bahseder. Bunu da ihmal etmeyelim. Kalple ilgili bir sıkıntınız varsa muhakkak muayeneye gidin derim. Çünkü çakralarla ilgili her şeyi söylememiz gerekiyor. Ya da kalbinizi birilerine kapatmışsanız, kalp çakranız kapanmışsa bu kalp çakranızı açmak için bir şeyler yapın. Neler yapabilirsiniz? YouTube'da kalp çakrası demeyeyim de çakra açma videoları var mesela. Onları dinleyebilirsiniz gece yatmadan önce, çok iyi geliyor. Ve sonrasında çevrenizdeki insanlara, iyi gibi görünen insanların iyi olmadığını fark edeceksiniz. Yani resmen bir kıyafet gibi bir kılık bürünmüş sizin karşınıza geçiyor bu insanlar. Dikkatli olun derim bu insanlara karşı. Hemen arkasından da bir sessizlik, bir sessiz kalma. Siz evet sessiz kalmışsınız ve sessiz kalmaya çalışıyorsunuz herhalde, ya da şu da olabilir, bakın. Sessiz kalmanız gereken bir sürece giriyor olabilirsiniz. Biraz sessiz kalmayı deneyin. Çünkü sürekli sessizlik ve üzgün bir insan görüyorum. Bakın burada da aynı şekilde sessiz kalan bir insan görüyorum. Sessiz kalmaya gayret edin. Tartışmalardan, kaoslardan biraz uzak durun. Kendi zihninizi deneyin, dinleyin ve bakın burada da üçüncü gözünüzün açık olduğunu bakın. Sürekli kartlar aynı şeyi söylüyor. Üçüncü göz, üçüncü göz, üçüncü gözünüzü çalıştıracağınız ve şöyle söyleyeyim. Kupa kralı ve kupa kraliçesi. Bunlar sezgilerin, spiritüel alanların çok geniş çok yüksek olduğu, birer bir fal bakıcısı dahi olabileceğiniz yönde derin psişik içgörülerinizin kuvvetli olduğu yönünde, sezgilerinizin kuvvetli olduğu yönünde destekler. Yani sezgileriniz, hisleriniz ne söylüyorsa size, sezgilerinize ve hislerinize güvenin derim ben Eylül ayı içerisinde. Bir yudum kahve alayım, boğazım kurudu. Ve sonra şöyle söyleyeyim. Sıradanlık kartı gelmiş. Sıradan olma, sıradan bir hayat, monotonlaşmış bir hayat durumundan çıkmanız gerekiyor. Hayatta sıradan olmayın. Kendinizi göstermek için, kendinizi belli etmek için, bir şeyler yapmak için uğraşın. Burada kartlar hep birbirlerini destekliyor.
Burada üzgün, burada sessiz ve sıradan olan bir dönem görünüyor burada. Yani monoton bir hayat. Bir şeyler yapmanız lazım. Yani dikkatinizi dağıtmak için bir şeylerle uğraşmanız lazım. Çünkü bir şeyle uğraşmazsanız insanlarla uğraşacaksınız. Bu net, çok net ve soğukluk dahi girebilir aranıza. İlgi alanınız, hobileriniz neyse o alana yönelin. Bir şeylerle, bir takım işlerle uğraşın derim ben size. Dostluklarınızın pekişeceği, dostlarınızla bir arada olacağınız, yeni dostlar kazanabilirsiniz. Hayatınıza yeni insanlar dahil oluyorsa bunların girmesine izin verin derim. Çünkü köklü bir arkadaşlık olacak, bir kök salma durumu söz konusu diyebilirim. Aşkla ilgili bir haber bekliyorsanız, birilerinden haber bekliyorsanız, bir dileğiniz, bir duanız varsa çok yakın zamanda bir haber gelecek diyebilirim. Zaten burada da geliyor demiştim. Birileri varsa hayatınızda, aklınızda olan kişi kimse bununla ilgili aranızda bir çekim olduğunu söylüyor. O çekimin Eylül ayı içerisinde daha çok kuvvetleneceğinden bahsediyor. Hayatınızda olan evli olabilirsiniz, ilişkiniz olabilir, ayrılmış da olabilirsiniz. Ayrılık durumu varsa da bu sizin gerçek anlamda birbirinizi sevdiğini ve gerçek anlamda birbirinizi çektiğini söylüyor. Yani aldanmış, aldatılmış, böyle bir ihanet gibi durumlar yok. Seven insan var sizin hayatınızda, İkili ilişkilerinizde ve sonrasında gerçek bir sevgi olduğunu, aşk noktasında mutlu olacağınız, mutlu zamanlar geçireceğiniz, sizi seven insanlarla bir arada olacağınız, aşkın tadına varın derim. Çünkü aşk tanrısı, kalp çakrası, gerçek sevgi, gerçek bir aşk geliyor size diyebilirim. Bekar arkadaşlarım için, evli arkadaşlarım için de mutlu bir zaman içinde olacağınızı söylüyor size. Ve sonrasında görkemli bir krallık görünüyor. Görkemli krallık nedir? Özgüvenle ilerlemelisin. Özgüvenle ilerleyeceksiniz. Burada özgüveni kaybediyorsun ve sonrasında özgüvenle ilerleyeceğin, hak ettiklerinin karşılığını alacağın, kariyer anlamında fazlasıyla istediğini alıyorsun. Ama şöyle de bir şey var. Yani parladığın, parlayacağın bir dönem sizin için Eylül ayında yapmak istediğiniz bir şeyler vardır. Mesela bir iş alanı vardır. Tam sunabileceğiniz bir dönem diyebilirim. Çünkü yapacağınız işlerde de gerçek anlamda seveceğiniz, kalben seveceğiniz, kalp çakranızın atacağı bir dönem, bereketin olduğu bir dönem diyebilirim Eylül ayı içerisinde. Ve göz önünde olup parlıyorsun diyebilirim sevgili Yay burcu. Bir şeylerin zaferini kutluyorsun. Net olmalısın istediklerinde. Her şeyin eksilerini artılarını bir ölçüp tartman lazım. Ama istediğin yolda neyse onun zaferini kutluyorsun diyebilirim.
Hemen sonrasında da bir güven kartı gelmiş. Bir güven probleminiz var. Yani güvensizlik var. İkili ilişkilerde güvensizlik olabilir. Güvensizliğinizi belli etmeyin. O güvenin sorunu neyse onun içine girin ve o olayı çözün der. Yani içinizi kemiren şey neyse onun kökenine girin ve zamana bırakın. Devamlı şüphe ederseniz doğru insanla birleşemezsiniz ve sizin enerjinizi bloke eder bu takım şeyler. Kalp çakranızın kapanmasını sağlar. O yüzden güven konusunda ne probleminiz varsa onu bir derine inip bir araştırın. Dileğinize de bakalım. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın ve bunu yap. Yapmak istediğiniz şeyler için tam zamanı diyor size dilek kartınız. Sevgili yay burçları, videomu izleyip beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Buradan hepinize Allah'a emanet olunuz diyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.